Eğri ve yüzeyleri düzenleme. Şimdi curve gibi alt nesneleri düzenleyerek oluşturduğumuz bu U-Loft yüzeyini düzenleyebiliriz. Öyleyse curve alt nesnesine tıklayıp bir eğri seçebilir ve o eğrinin şeklini veya yerini değiştirebilir ya da döndürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu eğriyi hareket ettirdiğimizde yüzeyler görünmez oluyor. Yüzeyinizi bu şekilde düzenlediğinizde nelerin değiştiğini görmek isterseniz nesne yüzeyine geri dönmeniz gerekir. Öyleyse seçtiğiniz alt nesne türünden çıkın ve burada Transform Degrade olarak adlandırılmış özelliği iptal edin. Çünkü bu bir nesneyi hareket ettirirken görüntünün kalitesini düşürerek çalışma alanında daha iyi bir performans elde etmenizi sağlıyor. O zaman yaptığınız şeyi anında görmek istiyorsanız bu özelliği kapatmanız gerekiyor. Curve moduna geri gelin ve eğriyi hareket ettirin. Bakın şimdi daha iyi bir sonuç elde ettik. Aynı anda birden fazla eğri de seçebilirsiniz. Bu ikisini seçin. İkisini birlikte hareket ettirebilir ya da Scale yani yeniden boyutlandırma aracını kullanarak eğriyi daraltabilir ve nihayetinde eğrilerimiz üzerinde oynayarak NURBS yüzeyini düzenleyebilirsiniz. Daha hassas düzenlemeler yapmak için Curve C V'leri de kullanabilirsiniz. Curve C V moduna geçin ve eğri üzerindeki herhangi bir C V'yi seçerek hareket ettirin. Daha düz bir çizgi elde etmeye çalışın. Burada farklı eğriler üzerinde birçok C V var. Bunlardan herhangi birini veya birkaçını seçerek hassas ayar yapabilirsiniz. Son olarak masamızın altını biraz kalınlaştıralım. Çünkü ön görünümde de gördüğünüz gibi buradan aşağı inen eğriler altta çok ince bir yüzeyde birleşiyor. Yapmanız gereken tek şey bu yüzeyi aşağı doğru biraz çıkma yapalım. Bunun için Extrude yani çıkma bir yüzey oluşturmalısınız. Yüzeyi oluşturmak için bir kez daha Object moduna geçmeniz gerekiyor. Şimdi nasıl bir yüzey oluşturacağınızı seçmelisiniz. Extrude'u seçin. Uzatmak istediğiniz eğriye tıklayın ve aşağı doğru çekin.
Çıkma oluşturmayı tamamladıktan sonra sağ tıklayın. Ve bakın burada bazı parametreler var. Mesela Extrude Amount yani çıkma miktarı gibi. Yalnızca bir santim çıkma yapmak istiyorsanız eksi bir yazmalısınız. Bu durumda yüzey bir santimetre aşağıya uzayacaktır. Bu derste NURBS kullanarak pürüzsüz ve akıcı eğriler oluşturmayı öğrendik. Son olarak yüzey yaklaşımlarını ayarlamayı öğreneceğiz ve böylece farklı yüzeylerde detaylar elde etmiş olacağız.